Bugün sizlerle kupa kazacağız ve görev yapacağız. Hemen bakalım kupamıza. 7196, 7300 ve daha fazlasını yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu anda Leon'u açıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hangi karakterlerle oynayayım yoruma yazın. 47 karakterim var bu arada arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim ve Crow'la çift hesaplaşmada oyuna başlayalım. Arkadaşlar Cordelius Crow ikilisi çok iyi oldu. Kazanacağımı düşünüyorum yani. Şuradan iki yükümüzü aldık arkadaşlar. İlerliyoruz. Evet arkadaşlar. Beraber. Şurada bir Dynamike Edgar ikilisi derken arkadaşlar Edgar bir anda üstüme atladı. Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar Cordelius orada hata yaptı. Hem de çok büyük bir hata yaptı. Arkadaşlar ve karakter değiştirelim beraber. Arkadaşlar hangi karakterlerle oynayacağımı yoruma yazın lütfen. Oynayayım yani. Buzz'la devam edelim arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Arkadaşlar sesim şey olabilir. Biraz hastayım. Ondan konuşamayabilirim çok fazla. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde aldık. Arkadaşlar sınavlarım vardı. Video atamadım. Sınavlara çalıştım. Şöyle güzel bir şekilde aldık. Derken Dynamike öldürmüş. Arkadaşlar Jesse'yi görmedim orada. Arkadaşlar nasıl olduğunu anlamadım yani.
Evet arkadaşlar, oyuna girelim. Arkadaşlar bu haritada Barley seçen mi var ya arkadaşlar yani. Adam gitmiş Barley seçmiş. Şuraya bak. Herhalde görev var. Niye bu haritada seçsin ki? Yani. Şöyle bir Max. İkisini de öldürdük arkadaşlar. Dynamike'ı da aldık. Güzel bir şekilde. Şuradan bir Emz. Emz yaklaşıyor Barley'e hemen. Müdahale edeyim derken zaten aldı. Şuradan arkadaşlar bu kaçtı yani. Bir şey yapamazdım. Şurada bir Emz gördüm. Tamam arkadaşlar, güzel bir şekilde Ginny'yi de aldık. 14 yükümüzle ilerliyoruz. Arkadaşlar. Muhtemelen aşağıdalar. Arkadaşlar öldürdük. Arkadaşlar pusuyorlar muhtemelen. Derken Barley Bull'u da aldı. Güzel bir şekilde birinci olduk sizlerle birlikte. Ve görevlerimiz tamamlandı. Arkadaşlar. Arkadaşlar deminki adama arkadaşlık isteği gönderdim. Bakalım görüp kabul edecek mi? Arkadaşlar. Şuradan alalım. Arkadaşlar ben Brawl Pass açtım biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bu videoda böyle bitmiş oldu ve